Yeniaçı T V'den herkese merhaba. Kanalımızı paylaşmayı, beğenmeyi ve çevre, e, abone olmayı unutmayın. Bugünkü yayınımızda e, çev-, e, çevreci aktivist e, Çetin Aşula Bey yayınımızda. Hoş geldiniz Çetin Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi, iyiyim yani. Bir uzun yolculuk yaptım.
Oh.
on iki gün süren. İşte oradan yeni döndüm daha birkaç gündür. Onun yorgunluğunu attık. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. İyiyiz.
Eyvallah.
Ee, ben aslında e, şu konuya girmek istiyordum. Mart ayındayız. Ocak, Şubat aylarında dahi e, çok fazla soğuk olmadı. Hele de yağış hiç olmadı. Bundan dolayı e, ülkemizde e, kuraklık, don gibi birçok olaylar yaşandı. Özellikle tarım ürünlerimiz falan zarar gördü. Bunlar hakkındaki düşünceleriniz neler? Sıcaklık değişiminin sebepleri, sonuçları?
Evet. Seçil Hanım, dünyanın oluşumundan bugüne zaten kendi ekseniyle alakalı, güneş sistemi içerisindeki konumuyla alakalı, diğer gezegenlerle olan çekimsel konumlarıyla alakalı, yani kısacası e, olması gereken şartlarıyla, durumuyla alakalı olarak e, iklim değişiklikleri hep olmuştur. Hatta e, birçok buzul çağı geçirmiş, üç tane de büyük yok oluş geçirmiş olduğu yok oluş geçirmiştir dünya. Bunu biliyoruz. Buzul çağları yaşanmıştır, bunu biliyoruz. Yani ısı değişimleri e, normal olarak dünyanın e, geçmişinden bugüne e, ola gelen işler. Bunlar var. Fakat sizin bahsettiğiniz örneğin hiç olmaması gereken bir zaman diliminde, bir soğuk e, mevsimde sıcaklığın yüksek derecede olması ya da yazın birdenbire ısının aniden düşmesi ya da ilkbaharda aniden düşmesi gibi, yani bu aslında bizim moda deyimle iklim değişikliği diye adlandırılan bu aslında ekolojik yıkım ve tahribatın yol açmış olduğu sonuçlar. Şimdi bu e, okyanusların ısınması ve e, bu ısınmaya paralel olarak da e, bu ısı artışı dolayısıyla e, buzulların erimesi iki yönlü bir etki yapıyor. Okyanusların ısınması e, çok ani e, sağanaklara, sellere ve taşkınlara neden oluyor. Yani belirli bir yere e, birdenbire çok fazla miktarda yağış düşüyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda buzulların da erimesiyle kaynaklı iç denizlerin soğuması da aslında yağmurların düşmemesine, yani kuraklığa neden oluyor. Böyle bir e, ikilem ve ilişki söz konusu. Bu tamı tamamına e, şeyin e, E, fosil yakıt ağırlıklı e, sanayileşmenin, e, kapitalist toplum modelinin, bu üretim tarzının e, insanlığa getirip dayatmış olduğu bir sonuçtur aslında. Dediğimiz gibi önceki şeylerde de söyledik. Isı tutunumu. Yani şeyin karbon, atmosferdeki karbon miktarının çok çok fazla olması dolayısıyla gelen ışınların yansıması gerekenden e, bir kısmı tutuluyor atmosferde ve doğal olarak ısınıyor dünya. Bu da en çok okyanusları etkiliyor. İlk etkilenen okyanuslar, diğer daha sonra kara parçaları. Şimdi e, okyanusların etkilenmesi zaten objektif olarak e, ani ısı değişiklikleri, yüksek sıcaklıklar dolayısıyla buzul erimelerine yol açıyor.
Hı hı.
Şimdi bizim e, bu yazın e, e, geçen iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayı yerkürede göz, e, görülen en yüksek sıcaklık olmuştur. Normalinde her e, yüz senede bir, belki iki yüz senede bir değişen sıcaklık ölçümleri günümüzde e, bir ara üç senede bir idi. Ama önümüzdeki yıllarda ise e, her yıl bu görülecek yani. Mesela çok sıcak bir e, ilkbahar izleyebiliriz. Daha ılıman bir yaz görebiliriz. Ondan sonra tekrar uzun bir e, sıcak sonbahar görebiliriz. E, özetle de şöyle diyebiliriz ki bu e, aslında dört mevsimi ikiye indirmiş gibi. Yani uzun bir yaz ve uzun bir kış yaşıyoruz aslında. E, maalesef ilkbahar ve sonbaharın e, tadını alamıyoruz, yaşayamıyoruz.
Ne yazık ki. Aslında bu konuyu anlatırken şey dediniz, e, bir nevi katı yakıtlar kullanılmasından kaynaklı.
Elbette.
O zaman biraz da insana girelim isterseniz. Hani e, insanlık tarihi ya da insan nasıl olmalı, bu şekilde bu konumlara düşmememiz için neler yapmalıyız?
Evet. Evet, evet. Şimdi Seçil Hanım, bu fosil yakıtlar dediğimiz bizim e, işte bu dünyanın altını kaz, kömürü çıkar, efendim petrolü çıkar, e, doğalgazı çıkar. E ne oluyor buralar boşalınca? Yani bunlar bir bitişe doğrudur. Yani sonuçta e, milyon milyar sene bizimle birlikte yaşayacak ve sürdürülecek bir durumda değil bu.
Evet.
E, şimdi bu aslında e, temiz enerji kaynaklarıyla çok az zarar verecek enerji kaynaklarıyla değiştirilmediği için bu değiştirilmenin belki maliyetleri çok e, yüksek olduğu için ya da şöyle bir şey, örneğin siz güneş enerjisini e, satarken ya da pazarlarken petrolden daha kıymetli de, ve daha fazla getirisi olacak mı acaba gibi dünyayı yöneten emperyalist kapitalist güçlerin hesap kitaplarıyla da alakalı bir şey. Ama netice itibariyle biz e, Bu fosil yakıt ağırlıklı endüstrileşmenin, bu kapitalist toplum modelinin, kapitalist üretim biçiminin e, getirdiği bir sonuç. Dünya bu gerçekle karşılaştı ve bundan sonra da bu ekolojik yıkım artacaktır. E, daha yüksek e, ısı artışları göreceğiz. Mesela bir de asıl önemlisi uzun süreli yüksek sıcaklıklar. Mesela iki gün, üç gün işte çok yüksek sıcaklık olur geçer, bunu anlarsınız, tolere edebilirsiniz. Ama bir ay boyunca, kırk gün boyunca, en iyi ihtimalle on beş yirmi gün boyunca süren e, o yüksek sıcaklıklar bizim hidrosistemlerimizi, yani su kaynaklarımızı, yer üstündeki su kaynaklarımızı buharlaştırıyor ve tüketiyor. En çok içme suyu barajlarımızı, gölleri ve durgun akan nehirlerimizi buharlaştırıyor veya sulama kanallarımızı e, buharlaştırıyor. Ve dolayısıyla e, kuraklığı tetikliyor, tarımsal rekolteyi düşürüyor ve bir yanıyla da aslında e, gıda kaynaklarına ulaşımda da aslında çok önemli rol oynayan negatif yönde, olumsuz yönde e, rol oynayan bir etkendir bu konu.
Tabii tarım e, olmaması demek de köyden kentlere geçiş demek.
Tabii.
Burada e, kentleş, kentleşme konusunu aslında işlemiştiniz bir nevi ama insanın tarihi boyunca kentleşmede ne gibi etkisi var ya da köyden kente göç, kentlerin üstünde nasıl bir etki yarattı?
Bir yanıyla evet. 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 Şimdi bu bir zaman belki doğal zorlamalar daha azdı. Yani iklimsel değişikliğin bu denli etki etmediği ya da bu denli hissedilmediği dönemlerde şunu diyebilir miyiz acaba diye kendi kendimize adil kalarak, hakkaniyetli kalarak. Yani ya bu işte iklim yüzünden oldu değil. O bir etken olabilir belli yerlerde. Belli yerlerde. Ama daha ziyade kentlerin e, cazip gelmesi, e, o da ucuz iş gücü kaynağı dolayısıyla kentleri cazip kılarak tarım alanlarının, köylerin boşaltılmasına dönük bir anlayıştı. O anlayış bugün de sürüyor. Yani e, giderek e, önümüzdeki iki bin kırklı ellili yıllarda maalesef dünya nüfusunun yüzde sekseni kentlerde yaşıyor olacak. Bu çok acı bir şey.
Ne yiyip ne içeceğiz o zaman?
Yani düşünebiliyor musunuz? Kentler e, hem yüksek kesafetteki nüfus dolayısıyla e, aynı zamanda da doğal tarım alanları genişleme, obez genişlemesi dolayısıyla kendini çevreleyen tarım alanlarını da yutması dolayısıyla e, geriye kalan bu köylük bölgelerin, tarım bölge, tarım bağlarının e, e, bunların da Bu göçler dolayısıyla boşalması yüzünden, ha, tabii tek göçler de değil, savaşlar da burada önemli bir etken. E, bu savaşlar yüzünden de olan göçler var ve bunlar da yoğun, son zamanlarda oldukça yoğun. E, o ucuz iş gücünü, e, ucuz iş gücü dolayısıyla köylerin boşaltılması ve kentlere transfer edilmesine bir de e, yoğunlaşan savaşlar, bölgesel savaşlar ve bugüne ilişkin ise özellikle iki binli yıllardan sonra e, yüksek sıcaklıklar, kuraklık ve tarımın artık yapılamaz, sürdürülemez bir hayvancılığın, tarımın e, konuma gelmesi, bir yanıyla da cazibesini kaybetmesi. Dolayısıyla kentlerin umut alanları haline gelmesi söz konusudur. Bu da obez genişlemeyi e, besleyen bir durum.
Kentler tamam çekici, cezbedici ama karın doyurmuyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar için ne yapmak gerekiyor?
Bu şöyle Seçil Hanım, şimdi kentlerin e, biz varoluş nedeni ondan çıkıldı. Bugün e, insanlar e, kent yaşamından önce beceri fonksiyonlarıyla alakalı olarak e, oluşturmuş oldukları ikametgah alanlarında yaşarlardı. Ve bunu sürdürebilmek için beceri fonksiyonlarınızın gelişkin olması gerekiyordu. Kime karşı? Yırtıcılara karşı. Kime karşı? Sellere ve taşkınlara karşı. Neye karşı? Ee, işte rakip kabilelerin istila hareketlerine karşı. Beceri fonksiyonu, yani savaş aletlerinizi ne kadar geliştirebiliyorsanız, taşkınları ve selleri önlemede e, taraça sistemlerini ne kadar başarılı yapabiliyorsanız, o mühendislik beceri fonksiyonlarınız veya karmaşık bazı e, işte diyelim değirmen, diyelim dokuma tezgahlarınızı daha ilerleterek, daha geliştirerek e, nasıl gelişmeye ayak uydurabiliyorsanız yaşamınız öyle sürüyordu. Fakat kente geçişle birlikte beceri fonksiyonlarının yerini maalesef akılcı bir süreç aldı. Neydi o? Kentte yaşamak için çok fazla böyle beceri fonksiyonlarına gerek yok. Daha ziyade işte rahipler, sanatçılar, değil mi? İşte muhasebeciler, işte tacirler veya işte politikacılar, akademisyenler şehrin ana, nüfusunun ana arterlerini oluşturdu. Dolayısıyla olay beceri fonksiyonlarından aslında akılcı bir yöne kaydı. Şimdi bu akılcı yöne kayması aslında kentsel bir devrimdir. Niye kentsel bir devrimdir? Çünkü akıl temel alındı. Fakat daha sonraki evriminde, daha sonraki evrelerinde ise rant alanlarına dönüştü.
Mesela Antik Yunan Helen yerleşimlerinde ya da Roma'nın e, girdiği yerlerde veya ne bileyim Kuzey Afrika üzerindeki e, sahil kentlerinde ya da işte Sümer'de, Babil'de, şurada burada, yani şu evi satın alayım, o arsayı ona ve o değildi. Herkesin oturduğu ev, ikamet ettiği alanlar belliydi. Mabetlerin çevresi vardı. Daha sonraki dönemlerde pazar yerleri oluştu falan. Ama belirli bir tarih diliminde yani feodal toplumun bozulup kapitalist topluma geçişle birlikte aslında hem manifaktür üretim e, ilga edildi, yerine birleştirilmiş fabrika sistemi getirildi. E, bir de başka bir şey oldu. Sadece ürün üretip satmadan öte bir de toprakları alıp satma, binaları alıp satma. Hem de biteviye bir sürü sefer. Yani arsayı alıyorsunuz, bir zaman sonra başka birine satıyorsunuz. Bize. Kent rantiye alanına dönüştü. O zaman akılcılığını değil, e, maddi gereksinimler üzerinden bir işlik, bir atölye gibi, bir fabrika gibi bir konuma geldi. Aslında ikametgah alanı olmaktan çıktı, tek başına rant getiren rantiye alanlarına dönüştü. Yani kentsel devrim aslında akamete uğrayıp geriye gitti. O tarihten sonra kentler kendi kendini yiyip bitiren ve giderek de nekropolis dediğimiz ölü kentlere dönüşme eğilimi gösteren e, yerleş, e, yerleşimlere dönüştü. Şimdi neler yapılabilir sorusunda ise e, belki şu temelde durmak gerekiyor. Biz kentin dışında e, madem ki mağaraya tekrar girmeyeceğiz, ilk vahşiye dönmeyeceğiz, İhtiyaçlar da var. İhtiyaçlar da tek başına işte kuş avlayarak, daldaki meyveyi toplayarak gidermeyeceğiz. E, çünkü insan ihtiyaçları bilinçle birlikte büyür. Bilincin dışında ihtiyaçlar manzumesini düşünemezsiniz. Talep ediyor çünkü. Bu romantizm vardır bunun içinde, estetik vardır bunun içinde, duysal tatminler vardır bunun içinde. Ee, bir yanıyla belki ego tatmini vardır bunun içinde, güce tapınma vardır bunun içinde. Kendini o güçle birlikte tarif edip orada aslında kişilik bulma eğilimleri vardır bunun içinde. Bunu tek başına bir e, ilkel döneme dönüp bir Robinson Crusoe hayatlarıyla karşılayamazsınız. Tamam.
Ama madem ki kentler rant alanından çıkarılacak, yani biz kentleri ilga edecek miyiz? Kentleri yok edecek miyiz? Dümdüz mü edeceğiz? Yoksa e, alternatif yerleşim alanları yaratarak ve belki buralarda tarımın, yerleşmenin, sanayileşmenin ve aynı zamanda doğanın korunumunun hep birlikte ele alınabileceği, bunların hep beraber mümkün olabileceği, belki bir deyimiyle asr-ı saadet dönemi gelmese bile ilk vahşi dönemdeki o organik yaşam tam olarak hasıl olmasa bile, yani bir pandemi döneminde işte bir on on beş günlük molanın bile ta Yunusların Haydarpaşa açıklarına kadar geldiğini ve İstanbul'dan baktığınızda Uludağ'ı görebildiğinizi düşünecek olursak, e, kapitalizmin ilgası, bunun dışında aslında insan ihtiyaçlarını karşılayacak, belki üretim modelini yeniden modelleyecek ve bu temelde belki insan ihtiyaçlarıyla birlikte yönetim modellerini ortaya koyabilecek e, ekososyalist bir çizgiye ihtiyacımız var. Böyle bir düzene ihtiyacımız var. Yani e, doğa var olacaktır. Ama bir şartla, onun dili öğrenilmeden, onun kanunlarına biat edilmeden ve aslında onun doğanın üzerinde kendini bir e, tasallut gücü olarak vehmedip ve öyle de davranıp e, sömürgen bir konumda durduğumuz müddetçe bütün bunların hiçbirisi olmayacak zaten. Ama buradan geriye dönüşte bir şey başarılacak. Bunun da yolu şu. E, biz sadece e, ısı artışlarının, e, efendim taşkınların, heyelanların ya da e, volkanik hareketlerin e, insanları hizaya getireceğini, doğanın intikam saati dolayısıyla e, insanların uyanacağı ve yaptıkları şeylerden vazgeçecekleri bir e, dönemi düşünemiyoruz. Bunu öneremeyiz de. E, işte Sodom ve Gomorra'ya yağan e, taşlar Tanrı'nın adaleti diye bir şey de olmayacak. Bu belki e, insan ihtiyaçlarıyla kaynakların ve doğanın birlikte düşünüldüğü, duysal ihtiyaçlarla, duysal tatmin noktalarıyla maddi gerçekliğin birlikte ele alındığı, Rüzgarın sesi, akarsuyun sesi, kuşun sesi, ormandaki o güzellik, o ses. Bütün bunların romantizmini besleyip sanatı yönlendirdiğini tekrardan hesaba katarak ve belki beceri fonksiyonlarıyla gelinen teknik noktayı birleştiren ama onun şeytani bilgi, şeytani zeka modunun dışında insanı doğa üzerinde sömürgen bir güç olmaktan çıkaran, diğer tüm canlı formlar üzerinde tahakküm, tasallut sahibi olmaktan çıkaran, ilişki manzumesinin eskisi gibi ona yakın bir şekliyle tekrar kurulacağı bir bakış açısıyla, bir kültürel evrimle, bir büyük dönüşümle ama bunu bir rıza temelinde yaparak, korkuyla değil, gereklilikle ve yaşamı ve mutluluğu bir tarihe erteleyerek değil, yaşanan her yerde, her zaman diliminde onun elde edilebileceğini düşünerek ve onu yaşamına uygulayarak ve olması için de gereken toplumsal çabayı, aktivasyonu göstererek mümkün olabilir. Bu bir ekolojik yol değil aslında.
Olunması gereken,
Bu olması gerekendir. Yani biz doğayı koruduğumuz zaman çok iyi insanlar olmuyoruz. Çok iyi canlılar olmuyoruz.
olması gereken.
O öyle olmak zorunda. Çünkü onu bozduğunuz zaman, restore ettiğiniz zaman bu restorasyonun acı sonuçlarıyla karşılaşıyorsunuz. Kaçınılmazdır bu. Dolayısıyla biz aslında verili şartlarda, bu doğal ortamda, bütün bunların içerisinde bir canlı e, türü olarak yaşamasını başarabiliriz, becerebiliriz ve bütün bu canlı e, yaşam biçimleriyle olması gereken biçimiyle yaşayabiliriz ve uygarlığı böyle tasarlayabiliriz. Belki tekniğimizi de bizim bu yaşamımızı kolaylaştıran enstrümanlar dizgesine çevirebiliriz. Şeytani zekayla yok edici seviyede değil. Ve son olarak belki şunu söylemek mümkün. Ee, biz e, ne zaman e, diğer canlı türleriyle ilişkilerimizi e, bir ele alacağız, bir düşüneceğiz. Bu bir sadece merhamet midir? E, ya da sadece vicdan mıdır? Veya sadece zorunluluk mudur?
Ya da ilahi bir çağrıya cevap vermek midir? Nedir? Bu neyin nesidir? Aslında şu, yaşam denilen yaşadığımız mekana olan saygımızdır. Mekan dünyadır. Başka gideceğimiz bir yer yok. Ve burada bizimle birlikte yaşayan tüm canlıların bizim olduğu kadar haklarının olduğunun teslimidir onlara. Belki de bir büyük öz eleştiridir. Bunu yaptığımız müddetçe uygarlık ilerletici, ilerletici olacaktır. Ama bunun dışındaki yol ve yöntemler hangi izim altında olursa olsun, hangi ist imzası altında olursa olsun e, soykırımcıdır, gerileticidir, yok edicidir ve e, kurt adam ideolojisidir. Buyurun efendim.
Ağzınıza dilinize sağlık efendim.
Estağfurullah.
Bugün programımızın sonuna geldik. Bir dahaki aslında e, konuşmak istediğim e, konu kooperatifleşmeydi aslında bugün de olsa.
Evet, evet.
Onu da bir dahaki haftaya mı atalım?
Buyurun. <laughs> Şöyle Seçil Hanım, tabii başım üstüne, sıkıntım olmaz benim. Ee, yine bu meyanda eğer bana bir dakika söz hakkı verirsen bir şey söylemek isterim.
Seviniriz. Tabii ki, buyurun.
Şimdi bu mevzularla alakalı belki şunu ben e, güçlendirilmiş e, bir yapıya, güçlendirilmiş bir bireye, güçlendirilmiş bir sisteme ilişkin düşüncelerimde şunu hep ön plana alırım. Kim güçlendiriyor? Ben için güçlendiriyor. Biz bir bina değiliz. Yıprandık, güçlendirilme. Biz bir araba değiliz. Yıprandık, yenilenme. Biz insanız, bir canlıyız. Neden kendi yaşamımız üzerinde bizim yapmak istediğimiz şeyler üzerinde, yaşam hakkımız üzerinde neden tam kontrol hakkımız yok?
Aslında bu da güzel bir.
Neden biz kendimiz hakkında karar veremiyoruz? Belki buradan bir özgür birey, bakın öz, gür. Şimdi bu kelimede vurgulanan şeye bakar mısınız ya? Öz benim ben. Kişinin kendisi, gür olması, sesinin gür çıkması, bir olaya ilişkin tavrının net olması. Şimdi toplumsal sinizmin aslında altında yatan şey e, eğilip bükülmüş, değil mi? İdiş edilmiş, kendi formatından uzaklaştırılmış, başka bir şeye dönüşmüş.
Birey, yani asla toplumsallaşamayacak olan, asla bir araya gelemeyecek olan ve asla bir e, toplumsal rızanın e, kabulünde özne olmayı istemeyecek olan bireyle ne istediğini, ne yapması gerektiğini, yaşamının tüm katrelerini hesap ederken her şeyle birlikte ele alan, tüm herkesin haklarıyla birlikte ele alan, aslında kümenin içindeki kendisinin konumuyla alakalı hem o kümenin hem o toplumsal yapının ama aynı zamanda kendisinin her şeyi ne biçimiyle, o biçimiyle, bu biçimiyle, temsiliyetiyle, teslimiyetiyle bunu yapabilecek konumda olan birey arasındaki ilişkiler ve tartışma konusudur. Sindirilmiş, özünden çıkarılmış bir birey mi, egosunu işte Antik Helen çağındaki, Roma çağındaki deyimiyle timus, bizdeki deyimiyle işte benlik, bir deyimiyle ego, işte bu her şey benim olsun, her şeyi ben belirleyelim ve modundaki bir kişilik mi? Bir, nedir birey? Buna bir karar vermek gerekiyor. Ve bunun üzerinden belki nasıl bir toplum, belki bunun üzerinden nasıl bir sivil, sivilizasyon, değil mi? Nasıl bir yasa manzumesi? E sonuçta belki de nasıl bir devlet veya nasıl bir idare ya da daha ileriye gidelim, bir arada olmamızı gerektirecek her şeyi ama özgürce, bilincimizle ve rızamızla belirleyeceğimiz, ama adı meşveret mi olur? Adı meclis mi olur? Adı komün mü olur? Veya adı bir Sovyet mi olur? Başka ne olur? Bir cemahiriye mi olur? Nasıl bir toplum biçimi? Bu tartışmanın e, biraz e, içine doğru e, yolculuk yapmamız gerekiyor.
Aslında e, zaten
Kooperatifleşmeyle birlikte bunu da bir ele alalım.
bunu da ele alırız. E, az önce konuştuğumuzda zaten kentleşmenin de sebebi bencil bireylerden kaynaklanıyor.
Bu benim önerim yani. Evet. Evet. Elbette her şeyin sebebi aslında. Sadece kentleşme olsa dert değil.
Kentleşme.
Dünyanın sonunu getiren her şeyde bu bencil, ya bu bencil, bak biz benliği reddetmiyoruz. Kişi kendi olmalı ama şu, onun yaşamı hakkında, haz duygula, duyuları hakkında, düşünce sistematiği hakkında ve mutluluğu ya da mutsuzluğu hakkında söz ve yetki kararın onda mı başka birinde de mi olduğuyla alakalı bir durumu tartışmak istiyoruz. Belki bir dahaki programda buna gireriz diye düşünüyorum ben.
Evet, çok da iyi olur.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, programımızın sonuna geldik. Progr- e, kanalımızı paylaşmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, dostça kalın.
Ben bu arada Seçil Hanım size saygılarımı iletiyorum. Ee, yine Başak Hanım'a, can yoldaşıma saygılarımı iletiyorum.
Teşekkürler efendim.
Ne iyi ki varsınız diyorum.
Sizler de öyle.
Teşekkür ederim.